Kışlık alışverişe geldik.
Evet, nereye geldik? Neredeyiz?
Foruma.
Evet, hadi bakalım yürü.
Bakın yeni ayakkabılarımı giyip geldim.
Evet, tamam, yürü bakalım.
Tamam.
Yürü. Beni bekle. Beni bekle. Çiçekleri koparmıyoruz. Dalında güzel, dalında güzel demeye kalmadı.
Ben de aldım.
Eda çiçekleri kopardı.
Bir tane aldım.
Peki ne o çiçeğin adı biliyor musun? Papatya, papatya.
Evet, onlardan şey alıyor. Şöyle üflediğimiz şey var ya, onlar oluyor.
Evet, hadi yürü bakalım.
Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz.
Geç, geç, geç bakalım. Aa, köpek uyuyor Eda.
Aa. <laughs>
Yürü bakalım. Önüme geçsene anneciğim.
Tamam, geçiyorum.
Sen görün. Rahatsız etmeyin köpeği.
Köpeğimi uyandırmayın.
Aa, uyuyor musun? İyi uykular canım. Köpekçik uyuyor Eda. Ne yazıyormuş burada Eda?
Ne?
Hamsi mi?
Ne?
Geç bak. Geç. Evet, hamsi kuymak mı yazıyormuş? Karadeniz'in kuymağı hamsisi mi?
Anne.
Evet. Hadi. Eda koşturma Eda'cığım.
Al şuradan çiçeği elimden. Sen şuradan.
Ver çiçeğini de. Eda çok hızlısın Eda. Ben de mi koşsam? Niye koşuyor bunlar diyecekler.
Bekleyeyim seni.
Hadi bakalım. Boyner'e bakalım mı bir Boyner çocuğa?
Evet. Seksek gidelim mi seksek?
Hayır o zaman.
Anneciğim bak bir şunu buldum. Bir de şu altı ikisi uyar mı?
Ay, ikisi de mor mor oldu Eda. Diğer griyi dene.
Tamam. Allah.
Şunu göster bize. Şu nasıl?
Şunu diyeyim.
Evet.
Şununla şu olur mu?
Evet, onunla o olur. Güzel olur.
Tamam. Bırakalım.
Eda yağmurluk mu buldun?
Evet, şöyle cepli.
<laughs> Ama çok büyük oldu.
<laughs> Kendimize buradan aldım.
Yaşına göre almamış.
Evet, denedim bile.
Nasıl oldu bu? Beğendin mi?
Güzel.
Gel böyle biraz. Bir bakalım. Ay, çok yakıştı. Ben beğendim.
Anne ben bir kabine gireyim.
Beyaz yıldızlı. <laughs> Güzel oldu beyaz sana. Poz ver bize bakayım. Yürü bir manken gibi. Yürü öyle. Dön şimdi önünde.
Nasıl, beğendin mi Eda? Beğendin mi, beğenmedin? Beğenmedin bunu <laughs> galiba.
Evet. Söyledim ben sana en başta.
Biraz daha geri git bakayım, çok yakın oldun. Şu boydan alayım seni. Bak bakayım bir poz ver, manken gibi gel bakalım.
Önce şuradan durup.
Ama beyazı daha yakışmıştı anneciğim.
Tamam.
Gel. <laughs> Abla da geçsin. Bu da Eda'nın favorisi miydi?
Evet, ben bunu çok beğendim.
Bakayım.
Çok beğendim. Hem de kendi yaşıma göre.
Göster bize, yürü bakalım bize, mankenlik yap o zaman. <laughs>
Tamam o zaman kutuları.
Evet, kış alışverişimize devam ediyoruz. Eda'nın favorisi de bu. Bunu beğendin yani.
Şapkalı.
Kapşonlu derler ona. <laughs> İlerle bakalım. Evet. Yani güzel. Beğendim. Ben de beğendim.
Alalım mı?
Tamam, bunu alalım o zaman.
Tamam.
Ne var? Bakayım.
Şöyle Barbie'li şeyler.
Ne o? Ne yazıyor? O kesin şeydir.
Başlıyor.
O ne ruj olsa gerek ya. Çilek aromalı, evet. Çilek aromalı ruj. Bak şurada yara bandı yazıyor. Elsa'lı yara bandı. Şunu göster.
Ha, alalım mı?
Onu göster bakalım.
Alsak mı anne?
Elsa'lı yara bandı. Evet.
Ne?
Başka şurada kıyafetlere bakacaktık. Gel. Fonili şu nasıl? Fonili olan.
Güzel. Bak.
Yumuşacık mı? Yumuşak mı?
Evet.
Yumuşak oluşunu mu sevdin? Bak şurada pembe bir kürk gördüm. Gel onu deneyelim.
Türk.
Şunu. Şu pembe bir kürk gördüm ben. Şu nasıl olacak acaba? Şu merak ettim. Senin yaşını bulayım bir dakika. <laughs> Çok tatlı bir kürk bulduk ama gel Eda'cığım. <laughs> Değil mi? Çok güzel. Ben çok beğendim.
Ben beğenmedim.
Eda beğenmiş ama zaten Eda'ya göre yaşı da kalmamış. Belki arkadaşlarım beğenir.
Aa.
Eda gene Elsa'lara gidiyorsun. <laughs> Göster bakalım. İçimiz dışımız Elsa oldu. O vücut spreyiymiş şu elindeki.
Evet. Bu da galiba
Diğeri parfüm olabilir. Ha, kolonyaymış. Eda nasıl buldun giydiklerini?
yumuşacık ve güzel.
Yumuşacık mı o?
Evet.
Bakayım bir yaklaşsana bir bana. Kafandaki o ne?
<laughs> Şey ama
<laughs> Ponili kulaklık mı o?
sen yanlış taktın galiba.
Yo, doğru taktım.
Yok, şöyle takın.
Tak bakalım nasıl takılacak.
Ha, öyle mi takmış oldum? Bakayım. <laughs> Maskeni aç, bence hiçbir şey görünmüyor Eda. Aşağıda tut. Tamam bakayım montunu göster. Nasıl? Beğenmedin galiba. Beğendin mi? Eda beğenmedi bunu. Kışlık bak çok güzel kapşonlar var. Şapkalar var Eda. Şu bak Elsa'lı atkı var.
Versene.
Onu göster bana. Şurada anneciğim gel. Şurada Elsa'lı atkı var. Onu gösterir misin bize?
Hı.
Aha.
Görmedim.
Kaç liraymış fiyatı? 35 lira mı? Kışlık. Böyle tutacağım mı atkını? Yani güzel, şöyle göstereyim. Şapkalar varmış pomponlu. Sana tavşanlı almıştık galiba biz şapka, değil mi Eda? Heh.
Anneciğim ben bunu buldum. Güzel mi?
Bakayım. Fena görünmüyor.
Şöyle Elsa'lı
O ne? Gene Elsa'lı bir şeyler bulduk. Ne o? <laughs> Kulaklık mı buldun? Tam kazağı bana ver anneciğim.
açtım.
Bakayım hani Elsa kısmını göster. Şurasında var. Anladım. <laughs>
Tam aradığım şey.
Tam aradığın şey mi? Ney bunlar tam aradığın şey?
Böyle bunlar.
Adı ne aradığın şeyin?
Elsa.
Ha, Elsa'lar <laughs> desene, böyle bunlar diyorsun. Elsa'lar mı aradığın şey? Ay güzelmiş, ben de beğendim Eda'cığım.
Evet. Şunu şundan çık.
Dur, deneyecek misin?
Allah. Bu zaten
Dur o kaç yaş bir bakayım, geliyorum. Eda'cığım denedin mi montu?
Evet ama dar oldu.
Evet, bir küçük bulamadık Eda'nın yaşını. 6 yaş bulamadık. 5-6 yaş bulamadık. Gidin 4-5 yaş galiba, değil mi? Beğenmedin. Ayşe çok güzel duruyordu. Acaba şu mankenin üstündeki kaçtakini bana ver tatlım. Göster bak, o güzel bir şeymiş o da. Evet. Şurada eşortmanlar da var. Şöyle.
Dur sana vermeyi.
Sen oraya uzanma, dur dikkat et. O ne? Ha, şeyli etek. Göster bakalım. Dur, çok aşağı kaldı. Biraz yukarı kaldırırsan. Evet, gördük, şimdi gördük.
Tamam.
Şurada da pembe bir şey gördüm Eda.
Ah!
Güzelmiş onlar. Ne o? Aa, Atatürk'ün şeyi, tişörtü. Evet. 10 Kasım yaklaşıyor. Ne buldun Eda'cığım? Ha, Ponili de var.
Paneli.
O da güzelmiş. Değişik değişik şeyler var. Montlar var. Sarı bir kazak görüyorum orada Eda. Mor kazaklar. Sen neredesin?
Ay şurada mikili şeyler de varmış. Mikili bir elbise varmış Eda'cığım. Eda'cığım o nasıl? Biraz büyük mü oldu?
Evet.
7-8 yaş o galiba, büyük olmuş. Ya Eda'ya göre bugün bulamıyoruz çünkü ara yaşlar gitmiş gibi bir şey oldu ya. Bize göre olanları bulamadık. Oysa yakıştı rengi falan sana. Dön bakayım bir. Evet, bu 7-8 yaş bize 5 yaş lazım ya da 6 yaş.
Anneciğim bunu beğendim.
Dön bakalım arkanı nasıl görünüyorsun. <laughs> Önünü dön şimdi. Güzel, bunu ben de beğendim. Çocuk bölümü neresiymiş? 3. kat mıymış Eda çocuk bölümü?
Bilmem.
Evet, 3. kat yazıyor anneciğim.
Üçüncü kata geleceğiz. Kapı açılıyor, hadi girelim.
Evet. Geç bakalım.
3.
3'e basıyorsun.
3'e. Dur baba girsin.
Bas 3'e. Gel bakalım. Hadi Eda'ya neler bulacağız bakalım. Ne o, sen tokalardan mı başladın?
Evet.
<laughs>
Bak şu güzel.
Eda size toka beğendi. Bakayım.
Bak şöyle güzel.
Ay çok şekermiş. O ne?
İki tane.
Balina mıymış? Eda sen bunu istemiştin. Nasıl oldu kazak elbise? <laughs> Rengi güzel ama çok beğenmedim ben ya.
Ben beğendim.
Geç biraz daha öteye, boydan alalım seni. <laughs> Bakalım. Şöyle bir kazak elbise oldu Eda. <laughs> Dur bakalım. Diğer kazağını deneyelim mi nasıl olacak diye.
Tamam.
Tamam. <laughs> Bu tam kışlık oldu Eda ama Eda hiç rahat değil. Neyini sevmedin kızım? Boğazlı olmasını sevmedin değil mi? <laughs> Tamam, biraz daha geri git gösterelim bakalım arkadaşlarım belki boğazlı seviyordur. <laughs> Gel bana doğru. Boğazlı olduğu için sevmedin galiba. Hadi açalım o zaman.
Çok sıcak tutuyor.
Çok mu sıcak?
Evet.
Kışlık alışveriş yapıyoruz şekerim.
Uf, ama ya, bununla durmam ben dışarıda.
<laughs> Peki. Bakalım bu renk nasıl Eda? Bunu da mı beğenmedin? Gel bakayım. Evet, Eda'nın beğenmediği, bir dakika, Eda'nın beğenmediği alışveriş diyelim biz bunun adına.
Babam da babam da.
<laughs> Eda'nın beğenmediği kış alışverişi diyelim mi buna? Ama bence rengi yakıştı sana, yakışmadı mı?
Evet. Ben beğenmedim.
Hadi Eda beğenmedi. O zaman bunu da açıyoruz.
Arkadaşlar gece oldu. Alışverişimizi yaptık. Ben de bitti.
Evet, biz bugün alışverişimizi yaptık. Çok yorulduk. <laughs> Değil mi? Artık eve gitme zamanı. Hadi Eda'cığım arabaya.
Yağmur yağdı yüzüme. Ben kaçarım.
Evet, hadi arabaya.